Bundan tam bir asır önce bugün ne oldu biliyor musunuz? Yüz yıl önce bugün al bayrağımız yere düşmesin, gönderde şanlı bir şekilde dalgalansın diye atalarımız canını ortaya koydu. Bu kutlu bayrak yere düşmesin diye tam on beş bin elli beş canımızı kaybettik. Atalarımıza minnettarız.
Bugünlerimiz emanet, bugünlerimiz miras. Şükürler olsun bugünlerimize. Şükürler olsun şanlı bayrağımızı yere düşürmeyenlere. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.